Bu ışıltılı hayatı onlar bana seçtiler. <laughs> Herkesin içinde biraz çocuk vardır. Paraydı diyorum şimdi. <laughs> Pilot abi ben de senin gibi yapayım mı kafamı? Merhaba, ben Ferdi Kurtuldu. A T V YouTube kanalının sorularını cevaplamak için buradayım. Aklımdan geçen ilk e, ben bu karakteri nasıl oynayacağım oldu. Çünkü e, <laughs> yani hiç bugüne kadar hiç oynamadığım bir e, karakterdi. Çok saf, çok temiz, yani çok çocuksu bir karakterdi. E, onun bir karın ağrısını çektim tabii. Benim bu rolü kabul etmemdeki en büyük e, kilit nokta paraydı diyorum şimdi. <laughs> Ya değil tabii ki de. E, çok saf bir karakter. E, ben o karakterde sekiz yaşında bir oğlum var. E, onu gördüm. E, o yüzden de çok heyecanlandım. Onun sevebileceği tarzda bir şey oynayacağım için. Çünkü beni hiç izlememişti bugüne kadar televizyonda. Şimdi herkesin içinde biraz çocuk vardır diye klasik bir cümleyle başlayıp e, bu role tabii ki e, hazırlanmamda en büyük yardımcı olan kişi oğlumdur. Pilot abi ben de senin gibi yapayım mı kafamı? Sette bayağı bir dağınıktık ya biz, karavanda <laughs> maravanda düzenli yoktu yani. Keremcem'di galiba en düzenlisi. Onun karavanı hep düzenliydi. En tez canlısı benim. Ee, bunu hiç e, mütevazı olamayacağım burada. Çünkü sabah set saati yedi ise ben altıda setteydim. Nefes almamın e, tek nedeni diyebilirim yani. İki kardeşiz. Abim var bir tane. Benden on iki yaş büyük, çok iyi. Evin haşarı çocuğu da bendim her zaman için. Küçük olduğum için e, evde çok şımartıldım. Vallahi hiç tuhaf anım olmadı ya. <laughs> Hiç anım yok değil mi? Ben çok fazla bir şey de oynamadım <laughs> diyorum şimdi burada. beş yüz bölüm dizi yapıp Kimse Bilmez dizisinde e, Burak Serdar Şenal'la bu az önce repliğini söylediğim o sahneyi çekerken bir de kavga sahnesi, karnıma ağrılar girdi. Kendimi tutamadım yani. Çünkü e, Burak'ın bana o bakışları hep boş geldi. Yani ne yapıyor bu çocuk <laughs> acaba diye. Hani öyle bir boşluğa düşersin de bir anda dünya bir toz bulutu haline gelir ya, o hale geldim ve hani kendimi tutamadım. Dolayısıyla ben de güldüğüm için Burak da güldü. O sahneyi bayağı bir hani çekememiştik bir on on beş dakika. Burak ve Özgü. Ah, hatırlıyorum. <laughs> İlk gün çok gergindi. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Yani ben bilmiyordum ne yapacağımı en azından. <laughs> Çünkü hayatımda ilk defa e, o sette çok duygusal bir sahne çektim. E, o sahnenin gerginliği vardı üzerimde. Bu hissi anlatmak mümkün değil yani. Çok e, içini insanı kıpır kıpır eden bir his. E, bildiklerini unutturan bir his. Her anımız eğlenceli, komikti. <laughs> Her anımız hataydı.
<laughs> Yalvarır gözlerle böyle Öykü'ye baktığımı hatırlıyorum. Ne olur lafı benden al, ne olur falan diye. Bu ışıltılı hayatı onlar bana seçtiler. <laughs> Abi, Keanu Reeves. Muhteşem. Var, çok müzik dinlerim. Yüksek sesle müzik dinlerim. Kulaklığı kulağıma takıp böyle, hatta o büyük kulaklıklar, onlarla böyle bayağı kulağıma bastırarak falan yani müzik dinliyorum. Herhangi bir tarz yok. Hani o an ne e, hoşuma gidiyor. Genelde ama şöyle söyleyeyim. E, İran müziklerini falan çok dinlerim. Armand Amar'ı falan çok dinlerim. <laughs> Şoför olurdum ya. Bayağı şoför olurdum yani. Özel araba, özel şoför olurdum yani. Araba kullanmayı çok seviyorum. Arkadaşlar, eğer oyuncu olmak istiyorsanız e, sabırlı olmalısınız. E, rahmetli Osman Yağmurdeli'nin bana dediği şeyi söyleyeceğim size. Ferdi dedi, sabırlı mısın? Sabırlıyım hocam dedim. Cebinde param var mı dedi. <laughs> Niye hocam dedim. Yani dedi biraz beklemen lazım çünkü dedi. Ne zaman doğru projenin geleceği, ne zaman e, bir şeyler yapabileceğin belli değil dedi bu işlerde. O yüzden sabrın olması lazım ve cebinde birazcık paran <laughs> olması lazım beklemek için dedi. Yapmazdım dediğim şey yok. E, çünkü e, geçmişle yaşamıyorum hiçbir zaman. Yani araba kullanmak. Çünkü beni çok motive ediyor. Çok canım sıkıldığında falan arabaya biniyorum. Fütursuzca araba kullanıyorum. Müziği açıp. Şu herhalde şükür emojisi. Ee, bir de şu var. Bu ne <laughs> oluyor? Ee, çünkü e, çok fazla, yani sosyal medyada falan çok fazla mesaj alıyoruz. Hani saatlerce <laughs> oturup bir şey yazamıyorsun. Teşekkür manasında hani şu, bir de gülmeyi çok kullanıyorum.